Günaydın, BIST yüz endeksi, dünkü işlemlerde yüzde sıfır virgül kırk oranında azalış ile günü on bir bin yüz doksan üç puandan tamamladı. Endeksin günlük hareket bandı on bir bin yüz yetmiş on bir bin üç yüz on altı aralığında gerçekleşti. İşlem hacmi yüz otuz üç virgül altı milyar Türk lirası ile önceki güne göre yüzde iki virgül iki oranında azalış gösterdi. Dünkü işlemlerde bankacılık endeksi yüzde bir virgül otuz sekiz, sanayi endeksi yüzde sıfır virgül yirmi beş oranında değer kaybetti. Endekse puan olarak en çok katkıyı Aselsan, Bimaş ve Kuyas sağlarken endeksi en çok negatif etkileyen hisseler, İş C T R, Yapı Kredi Bankası ve Akbank oldu. Endekste yukarı yönde başlangıç bekliyoruz. BIST yüz endeksi günü zayıf görüntü ile tamamladı. Dünkü işlemlerde hareket bandı oldukça daraldı ve kapanış gün içi görülen en düşüğe yakın gerçekleşti. Gün sonunda on bir bin yüz altmış bir puana yükselen beş günlük ağırlıklı ortalama üzerinde kapanış gerçekleşti. BIST yüz endeksi, güne otuz beş puanlık artı ile başladıktan sonra gün genelinde dar bantta hareket etti. Gün içinde en yüksek on bir bin üç yüz on altı puan test edilirken, bankacılık endeksine gelen satış baskısı endeksin gün içinde yukarı hareketini sınırlandırdı. Endekste orta vadeli alçalan kanalın ve on bir bin puanın üzerinde hareketin sürmesi halinde yeni hedef direnç Fibonacci, yüzde otuz sekiz virgül iki düzelme seviyesinin yaklaştığı on bir bin altı yüz olabilir. Aşağıda ise son iki aylık direnç konumunda bulunan Fibonacci, yüzde yirmi üç virgül altı seviyesi on bir bin puan önemli desteğe dönüştü. Endekste beş günlük ağırlıklı ortalama on bir bin iki yüz puana yaklaşırken, geçen haftanın tepe noktası da on bir bin iki yüz bir puanda bulunmaktadır. Bu nedenle on bir bin iki yüz üzerinde çoklu kapanışların gerçekleşmesi halinde on bir bin beş yüz on bir bin altı yüz beş dirençleri hedefte görünmektedir. Orta vadeli trend yönünde takip edilen elli iki yüz günlük ağırlıklı ortalamaların üzerinde fiyat artışının sürmesi de on bir bin puan üzerinde güçlenmenin devam edebileceğine işaret etmektedir. elli günlük ortalama yüz sekiz seksen altı ve iki yüz günlük ortalama on bin beş yüz seksen üç puanlara yükselerek ve orta uzun vadeli görünüm açısından alıcıların ilgisinin devam ettiğini gösteriyor. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.